Pegasus'la uçmanın dezavantajlarını yaşıyoruz.
Oha, <laughs> mont da çantadan büyükmüş.
Evet, bilgisayarları da alayım.
Oha, bilgisayarları da. Hmm.
Evet.
O bilgisayarlara bir şey olmaz umarım.
Toru bunu görmesi ağzı sıçır. Toru bunu görmesi ağzı sıçır. Evet, kolonyalarımız. Kolonyanı sürdün mü canım?
Evet.
Ne bu? Hindistan cevizi yağı. Bunu ne yapıyoruz? Şuraya parmağı sok. Burnunun deliklerine. Evet. Deliğine, içine. İçine.
Ya hayır ya.
Ya. Bir daha sok.
Tamam artık.
Kulaklarına.
Var içinde.
Kulağına. Kulaklarına.
Yağlı yağlı oldu her yerim. Hiç sevmem.
Ay nefes alınmıyor be bunda. Oy. Ne yapacağım? Sen de takar mısın? Koronavirüsünle uğraşamam sonra ben seni.
Evet, ne yapıyorsunuz?
Yine Pegasus'la uçtuğumuz için, uçakta yemek olmadığı için kendi yemeğimizi hazırlıyoruz. Sandviç yapıyoruz.
Böyle bir anı en son nerede yaşamıştık?
Hiçbir yer.
Hatırlayın.
Nerede?
Hayır.
Ay gemide Yunanistan'dan, yok İtalya'dan Yunanistan'a gelirken.
<laughs>
Allah'ım Allah'ım, o daha kötüydü. Hayatımın en kötü günü diyebilirim. Uyumadım.
Benim için en heyecan, eğlenceli günlerinden biriydi.
Hiç de bile. Ah, o video daha yayınlanmadı. Yayınlansın. Bakın ne dedik, ne çektiğimi, ne demek istediğimi anlayacaksınız. Şimdi Londra'ya gidiyoruz. Londra'ya B R P kartlarımızı almaya gidiyoruz.
Bir saniye, bu onun videosu değil.
Tamam. Londra'ya gidiyoruz. Niye gidiyoruz? Ucuz uçak bileti bulduk. <laughs> Gözümüze de batıyordu evde oturmak. Seyahatimiz gelmişti. Dedik gidelim. Ama ucuz olunca ucuz etin yahnisi de öyle oluyor işte. Böyle. Ve muzumuz da var.
Çeşit bile var ya. Yani
Muzumuz bile var be.
hayret bir şey.
Londra'dayız. Araba kiralayacağız şimdi. Enteresan.
Bağırın biraz.
Ne?
Baştan sesimi buradan alıyorum sadece.
Ha. Hemen Londra'ya geldik. Uçaktan indik. Şimdi Novotel'e geldik. Novotel'e aracımızı almak için araç kiralayacağız. İlk defa sağdan direksiyon kullanacağım. Bu videoda benim sağdan direksiyon kullanamayacağımı düşünen arkadaşlara gelsin. Kahramanlarımızı neler bekliyor? Hadi bakalım.
Yallah şoför yallah, ne bekliysen? Yallah şoför yallah, ne bekliysen?
İşte İngiltere'deyim ve sağdan araba kullanıyorum. M yirmi beşin üzerindeyiz. Az önce arabamızı kiraladık. Gerçi biraz kazıklandık. Ne oluyor lan?
Yarımın gözü yoldadır, evleri çay üstündedir. Yarımın gözü yoldadır, evleri çay üstündedir. Yallah şoför yallah, apar beni.
Evet, ne yapıyorsunuz?
Benzin alıyoruz arabamıza. Kurşunsuz alıyoruz. İnşallah doğru alıyoruz. <laughs>
Doldu galiba, yani emin değilim dolduğuna.
Hı. Araba kullanmak İngiltere'de biraz enteresan. Sana daha enteresan olsa gerek. Tek dert ne biliyor musun bence? Garip gelen, aynalarda her zaman gördüğün açıyı görememek. O insanı biraz tedirgin ediyor.
Harika. Şimdi bakalım benzin ibreleri dolmuş mu? Tam dolmamış. Niye öyle oldu?
Aa, niye durdu o zaman? Evet, nereden çıkıyoruz acaba? Yasak.
Evet, kayıttayım.
Ha. Şu an çok sinirliyim Messi. Neden sinirliyim?
Çünkü havalimanına sadece girmek için beş pound verdik.
Ya gerçekten öyle. Bunlar hırsız. Şimdi Tuğrul bizden sonraki uçakla geliyor. Biz sabah uçağıyla gelmiştik. Ucuz bilet <laughs> olduğu için aynı biletten Tuğrul'a bulamamıştık. O sonraki uçakla geldi. Biz de arabayla onu almaya geldik. Biz on beş dakika erken geldik. Şimdi Tuğrul'u bekliyoruz. on beş dakika bekleriz diye düşünmüştük. Ücretsiz olur diye düşünmüştük. Öyle olmadı. <laughs> beş pound ödedik. Şimdi e, alana yakın bir yerde Starbucks bulduk. E, kahve içiyoruz. E, Tuğrul e, yürüyecek şimdi. Biz bir daha beş pound vermemek için bir yere kadar yürüyecek. Oradan al. Yani lafın kısası siz Londra'da araba kiralamayın. <laughs> Bize çok pahalıya patlıyor. Daha ilk günden. Bakalım daha neler göreceğiz.
Ne anlatayım? Pizza Express'teyiz. Pizza Express de İngiliz markası. Sadece bu İngiltere adasında var. İrlanda, İskoçya, oralarda. Başka yerde yok. Bunu biliyor muydun Messi?
Bilmiyordum. Peki bugün sizi madileyen şeyler nelerdi?
Araba kullanmak.
Hmm.
üç saattir araba kullanıyorum Londra'da.
Araba kiralamak nasıl bir fikirdi peki?
Çok kötü bir fikirmiş. İlk önce mantıklı geldi ama şu an ne kadar mantıksız bir şey yaptığımızı resmen yaşıyorum.
Geziyoruz, tozuyoruz, goy goy, işimiz gücümüz goy goy.
Daha fazla kalmamız gerektiğini daha önce de söylemiştim. Söyledim.
Ama dinleyen yok. <laughs>
Evet. Oysa ki bu kanal ben olduğum için ayakta.
Bir dakika bir dakika güleceğim. <laughs> Ama ağzımda değil.
Pardon.
<laughs>
O zaman e, yapar bu kurguyu da.
Yaparım yani.
E, yapsın.
Kıçımın kenarı.
Görüyorsunuz değil mi? Bu kanalın adı Aygül'le Uzaklar değil, Messi ile Uzaklar olmalı. Messi ile Uzaklar ve Aygül. <laughs> Bir de Aygül. Yalan.
Gerçekten, gerçek hayattan kesitler.
Kim inanır peki o mizansenler? Onları nasıl açıklayacaksınız?
Hangi mizansenler canım?
Hani böyle yürüyormuş gibi, kafeden çıkıyormuş gibi.
E, git çıkmıyor muyum? Gerçek hayatta ben ne yapıyorum? Uçuyor muyum?
Bu kadar. Teşekkürler Can.
Teşekkürler Melisa diyecektim ben.
Messi mi desem, Melisa mı desem
<laughs> Desem
Evet, oldu, maymun
diye düşündüm.
derken arada Melisi.
oldu.
<laughs>
Bunlara böyle malzeme veriyorsun Can.
Melisi. Güzelmiş. Melisi. Gel pis pis pis.
Evet.
<laughs> Çok şanslı pezevenk. Ben yirmi dört yaşında gelin. <laughs>
Nedense hiç sevilmezler boynu bükükler, garip yetimler.
Şimdi bak, şimdi bak. Şu an çok iyi. Şimdi bak, şimdi bak. Şu an çok iyi.
Şimdi otele geldik videosu.
I show you, I show you. I have it.
Aa, otele geldik. Ama e, biraz erken gelmiştik check-in saatinden. Saat e, check-in saati üçtü. Biz iki buçukta geldik. O yüzden yarım saat beklemek zorunda kaldık. E, öyle yol kenarında böyle motel gibi bir otel burası. Şehre böyle bir on beş dakika e, mesafede. Şimdi çok acıktık. Yorkshire pudding yemeye gidiyoruz. Yes, but we gonna eat. Tanya.
Oh, I want to try giant Yorkshire pudding. It's just so big.
Yeah.
And pies.
Pies?
Pie.
What kind of pie?
Pie.
Yorkshire pie.
Yeah, kind of pies.
Uh-huh. Okay. She she gonna lead us because she likes to eat very much.
And
<laughs> And she knows how to, what is good food. So I trust her. So we we gonna follow Tanya to eat Yorkshire pudding and pie.
Maybe
Yes.
yeah, Yorkshire pudding.
Yeah. Let's see. Let's try. Ee, büyük ihtimal bir pub'da yapacağız bunu. Göreceğiz. Şimdi bu güzel geziyi güzel bir kahvaltıyla taçlandırıp gezimizi sonlandıracağız. Hadi görüşürüz kahvaltıda hep beraber. Çok güzel bir kahvaltı yapalım. Bakalım sonra kahramanlarımızı neler bekliyor.
Ha?
Sarsak dolu dolu güzel bir kahvaltı yaptık. Kendimize geldik. Yine çekmeyi unuttuk. Güliz yine kızacak.
İşte Güliz böyle oluyor. Yiyoruz, açlıktan gözümüz doluyor, dönüyor. Kahvaltı, yemekte gelse yiyoruz. Sonra diyoruz ki biz bunu çekmedik.
Belki can çekmiştir.
Video, video.
Fotoğraf çekmiştir.
Fotoğrafı biz de çektik. Video çekmeyi unutuyoruz. Neyse, Messi de çekmiyor. Sonra video boş. Hiçbir şey yok. Olmaz tabii.
Olacak olacak. Yavaş yavaş.
Olur böyle hatalar. Ama biz mutluyuz. Hayat güzel. Koronavirüsünü hala kapmadık. <laughs> Çok şükür. İnşallah yarın da ilk uçakla yurdumuza sağ salim döneceğiz. Efendim bugünlük bu kadar. Bu bölümde kısa oldu, öz oldu. Biz eğlendik. Siz de umarım beğenirsiniz. Ee, bu taraflara Edinburgh'a gelirseniz iki saat aşağıya, güneye, Londra'ya gelirseniz üç saat yukarı, kuzeye gelirsiniz. York'u görürsünüz. Güzel. Biz beğendik. Yemek çok güzel. O Yorkshire pudding dedikleri yemek harikaydı. Onu da yedik, göstermedik. Biz böyle, bizim tarzımız bu, <laughs> göstermiyoruz. Ama e, şey, denenir, gelinir. O zaman herkese güle güle. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Oldu mu? <laughs>
Yeah, I see.
Tamam.